Newton beşiği çoğumuzun bazen bir müdürün, bazen bir memurun, bazen de bir iş insanının masasında gördüğü basit fakat nasıl çalışıyor bu diye aklımızı kurcalayan bir alettir. Genellikle en baştaki bir topu kaldırıp bıraktığımızda saniyeler içinde en sondaki top bir anda havaya kalkar. Peki bu alet hangi prensipte çalışır? Newton beşiği her ne kadar adını ısaac Newton'dan alsa da onu icat eden Newton değildir. Momentumun korunumunun incelendiği ve basit sarkaçların yan yana bağlanması ile oluşan bu çoklu sarkacı kimin icat ettiği tam olarak bilinmese de bin dokuz yüz altmış yedi yılında Simon Prebble adında bir oyuncu bu alete Newton beşiği diyerek bir nevi adını koymuştur. Genelde beş adet sarkaçtan oluşan bu düzenekte herhangi bir köşesindeki bir topu havaya kaldırdığımızda top potansiyel enerjiyle yüklenir. Topu serbest bıraktığımızda potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşerek ikinci sıradaki topa çarpar. Birinci top ikinci topa değdiğinde momentumu bu topa geçer. Sırasıyla bu momentum en son topa kadar iletilir. Son top aldığı momentum sayesinde havaya kalkarak potansiyel enerji ile yüklenir. Bu sefer de son toptan ilk topa doğru hareket tekrarlanır ve momentumun korunumu sağlanmış olur. Newton beşiğinde ilk top ikinci topa çarptığında ortada kalan üç topun hareket edeceğini düşünebiliriz. Ama hareket etmezler. Burada ilk darbeden meydana gelen şok diğer topların içerisinden yayılır ve son topa kadar iletilir. Newton beşiğinde sadece bir top ile değil, aynı anda birden fazla topu hareket ettirebiliriz. Başlangıç olarak iki topu havaya kaldırıp bıraktığımızda temas gerçekleştiği zaman diğer taraftan da iki top havaya kalkacaktır. Bu olay üç ve dört top ile yapılması halinde de geçerlidir.